Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız? Çok sağ olun. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Nuri Çavuşoğlu'nun da selamlarını getirdik size.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şeref verdiniz.
Merhabalar.
Gelin, gelin buyurun çıkalım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Müzik sınıfı oluşturacağız. O sınıfın e, müzik aletlerini getirdiler sizler için.
Heyecanla bekliyorlardı zaten. Biz haberi verdik öncesinde.
Biz de halkının sizlere hediyesi olan aletleri getirdik sizler için.
Hadi öğrencilerimiz gelsin bakalım.
Tamam. Ama dikkatli. Elinize sağlık. Şöyle geçin bence iç taraflara doğru. O aralara doğru geçer misiniz? Arkaya doğru, arkaya doğru. Arkadaşlarınız da gelsin.
Olur, açabilirsin. Bize de öğrendikleri bir parça armağan ederler Deniz İtfaiyesi'ne.
Ay tabii ki ederler. Aslında flüt korosunu toplamıştım ben. Böyle güzel bir şeyler çalarız.
Bak sizlerin ekibinizle beraber. Ekip zaten e, göstereceği kahramanlığı deprem zamanında gösterdi. Bize destek oldu. Devamında gelip böyle şeylerle bizi desteklemeniz, yanımızda olmanız, yani çocuklarımıza, velilerimize karşı bizim yüzümüzü arttınız derler ya eski büyüklerimiz. Gerçekten yüzümüzü arttınız. Bize karşı mahcup etmediniz. Hem sizlere, sizin nezdinizde Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımıza da buradan teşekkür ediyorum. Kendisine minnetlerimizi, teşekkürlerimizi lütfen iletin. Denizli'nin tüm e, insanlarına da buradan teşekkür. Deprem zamanında onlar da yardımcı oldular bizlere. Yalnız bırakmadı. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum ben. Emekleriniz var olsun.